Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün biliyorsunuz iki gün önce ya da dün satranç oynadım videosu gelmişti ve o videoya kaç like olduğunu görememiştik. Birazdan bakacağız zaten. Hemen şöyle şut ve gol diye bir oyun. Şöyle oyun bu şekilde. Tahtalar var. Herkeste beş tahta olması gerekiyor. Şöyle. Ve burada da ipler var gördüğünüz gibi. Bu rakamlar bir şey değil. Şey, iki kişilik bir oyun bu. Çok eğlenceli. Şöyle oynanıyor kendisi. Ben şey oynatın. Şöyle atıyorsunuz. Buradan geçirmeye çalışıyorsunuz. Şöyle şu şekilde hızlıca geçirmeye çalışıyorsunuz bunu. Böyle bu şekilde.
Eğer
Hepsini ilk hepsini sokan kazanır.
Evet, herkese beşer tane geliyor ve eğer kimin burada e, haznesi bomboş olursa o kazanıyor. O zaman biz hemen oyunu kurup gelelim.
Arkadaşlar oyun bu şekilde gördüğünüz gibi. Başlayalım mı?
Evet. Hadi başlayalım.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Bayağıdır oynamıyoruz bu arada. Yes!
Bir tane kaldı. Ay.
Üstten girdi bu.
Sen girdi bu.
Üstten girenleri saymıyoruz bu arada. Geri yolluyoruz.
Ay ben hiç atamadım sana ama.
Şu an bir tanesi üstten girmişti senin. Bak bir tane daha girdi.
Yes.
Fark ettiysen.
Ay. Atamıyorum arkadaşlar.
Ablam atamıyor.
Şöyle. Güzel çekiyorum umarım. Çünkü telefona bakmıyorum şu an. Ondan dolayı biraz sıkıntılı.
Keşke annemi çağırsak, çağırsaydık annem çekseydi.
Ama olsun. Önemli değil. Mühim değil yani. Şimdi fırlatmaya çalışıyorum, olmuyor. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Şu an. Evet, girdim. Soktum. Hadi gir sen de.
Ben lak lak sokmak istiyorum ya. Hadi ya.
Sokuyorum.
Hadi. Hadi.
Sokmalıyım, girin. Bir tane kalmış.
Ya abi bir tane kaldı ya. Ya. Bu ne biçim oyun?
Yoksa dönüyor muyum? Yoksa dönüyor muyum oyuna? Yoksa oyunu döndürüyor muyum arkadaşlar?
Bu sana geldi, üstten geri bana geldi. Hadi.
Yoksa oyuna...
Yes. Yes. Yendim şu anda. Gördüğünüz gibi yendim. Hadi ne, ne yapalım? Bir tane daha çekelim mi? Bir tane daha çekelim mi?
Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı <laughs> unutmayın.
Oynayalım mı? Hadi bir tane daha oynayalım.
Tamam, o zaman bir tane daha oynayalım.
Taşları dizip geliyoruz.
Çağrı'nın isteğine. Hemen taşları dizip geliyoruz. Evet, oyunu tekrar dizdik arkadaşlar.
Şu an oyunu görüyorsun değil mi? Beni görüyorsun galiba.
Hemen başlayalım o zaman.
Hemen bir, iki, üç.
Bir dakika. bir, iki, üç.
Atıyorum.
Abi.
Şöyle atmalıyım.
Zor, bayağı eğlenceli bir oyun.
Ben şu an te- telefona
Satranç videomuzda yanlışlık yapmışız. Özür dileriz ve kamera kötü ol kamera kötü olduysa da özür dileriz. Bu videoluk bizi affedin.
Bus'tan girdi.
Tamam.
Ben yolluyorum, Çağrı yolluyor ve bu oyunun kazananı ben oldum.
Ya.
Evet.
Yani dostum kazandı.
Şöyle. Yani beraber olduk. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Yani dostum kazandı. Dur, Uslu'yu da tanıtalım mı?
Ee, onu diğer <laughs> videomuzda eğer tam olarak hayır eğer tam olarak yüz like gelirse ya da yüz like, aynen yüz like gelirse kedimiz Uslu'yu da sizlere tanıtacağız arkadaşlar.
Ya tanıtalım ya. Ya da bin like. Yaparsınız.
Size güveniyoruz. Videomuzu like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bütün videolarımızdan ilk haberdar olan, yani ilk izleyen kişi olmak için de bildirim zilini açarsanız çok seviniriz. Sizi çok seviyoruz. Sevgiyle kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.